Anne baba size bir şey söyleyeceğim.
Söyle ajan.
Alay etmek, dalga geçmek yok.
Yok tamam anne sözü.
Bugün benim hayatımın hep mutlu günüydü. Bana bugün hazırladığınız için size çok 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 teşekkür ederim. İkinizi de öpeceğim.
Oh.
Yarın çiftliğe gidebilir miyim yine? Malum uçurtma uçuracağız.
Gidersin oğlum.
Bu da bitti ha Esma.
Bitti ya.
Artık kısmetse seneye.
İnşallah.
Ama çocuklar palyaçoları çok sevdiler. Çok eğlendirdi palyaçolar onları.
He ya.
Derim ki seneye gene çağırak.
Çağırak ya.
Bir de birkaç tane at getirek. Çocuklar ata binsin.
Seneye daha çok insan çağırak. Konu komşu falan. Bir de orkestra getirek.
Bir de saz heyeti. Seneye.
Seneye inşallah.
Ayağının ayarı yok mu evladım senin? Ha inadına mı yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Gidin başka yerde oynayın diyorum size. Gelmeyeyim aşağıya bak. Hadi.
Mehmetcan yaptı mı bir şey demiyorsunuz ama.
Mehmetcan'ı karıştırma, o hasta bir kere. Ne hastası ya?
Geçen gün alerji aşısı olmuştu ya, onu söylüyor Şirin. Çocuklar hadi bakalım derse. Teneffüs bitti. Hadi.
Ne hastalığı ya? Söylemem.
Ya Şirin ne hastalığı?
Ya söylemem, ısrar etmeyin ya. Annemlere söz verdim.
Ya Mehmetcan bizim de arkadaşımız. Bizim de bilmeye hakkımız var.
Mehmetcan kansermiş. Ne? Sen nereden duydun? Ya babam söyledi.
Olmaz. Olamaz. Sen ne dediğinin farkında mısın Şirin?
Ya babam söyledi diyorum.
Baban da saçmalıyor.
Ağzını topla.
Tamam tamam, sakin olun.
Kendine gel. Hepiniz kendinize gelin. Sen de Fettah. Mehmetcan'a en küçük bir şey belli ederseniz buluşuruz. Konuşmam bir daha.
Öyle mi?
Maalesef Sinem Hanım.
Doktor bey ya kusura bakmayın ben şimdi size bunu soracağım ama ya hem bir anne olarak hem doktor olarak lütfen kusuruma bakmayın, emin misiniz peki?
Özür dilemenize gerek yok. Sizi çok iyi anlıyorum. Bütün testleri 2 defa yaptırttım. Mehmetcan dedesinin ameliyatı sırasında hepimizin sevgilisi olmuştu. Hepimiz çok üzüldük, inanın.
Tamam peki.
Mevcut örnekler negatif çıkınca bizim bütün hastane sıraya girdik kan vermek için. Ama maalesef.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Oradaki herkese de çok teşekkürlerimi iletin olur mu? Selam söyleyin. Sağ olun.
Yapma bir tanem. Bak daha cevap almadığımız yerler var. Daha yurt dışındaki ilik bankası var. Ne olursun her şeyi kaybetmiş gibi davranma. Ne olur bebeğim, ne olur.
Arzu. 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 Arzu.
Deme öyle güzel kızım. Umudun bir ayı bir yüzyıl değer. Kesme umudunu yavrum.
Kesmiyorum anne. Kesmiyoruz zaten, kesemeyiz ki.
Ha işte. Bugün işittiğim en önemli laf, en akıllı laf. Kesmeyeceksin. Umudu besleyeceksin. Büyütüp bekleyeceksin.
Başka da çare yok baba zaten.
Bak hele şuna. Nasıl da her şeyden habersiz oynuyor yavrucak.
Bak bak ne yapıyor Maho?
Ha bak bak. Uçurtmada buna ne derler biliyor musun?
Ne?
Kafa atıyor derler. Kafa atıyor. Neden kafa atıyor? Çünkü uçurtmamız çok sert.
Sert mi?
Hem de nasıl taş gibi taş bak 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 bak. Bak. Çek bırak. Çek bırak.
Maho abi.
He.
Sanayiden arıyorlar. Araba daha olmamış.
Allah'ım yarabbim bir şey de beceremezler. Bak şimdi rüzgar nereden geliyor?
Oradan.
Buradan geliyor. O zaman uçurtmayı da böyle vereceksin, oradan rüzgar alacak. Anladın?